Edremit'in gelini, Edremit'in yemekleri, Edremit'in Kaz Dağları, Edremit'in doğası, hepsini biliyordum. Ama Edremit'in bir Refikası varmış. Hikayesini dinledim, o kadar etkilendim ki anlatamam. Hele türküsüne bayıldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yanımda Bediye annem var. Bu Refika'nın hikayesini en eski bilen, duyan biri bize anlatacak.
Dedemden.
Bediye anne, kimmiş bu Refika?
Efendim.
Nasıl bir hikayesi varmış? Bu türküler niye yakılmış? Ne diyorsun Bediye anne?
Biz Midilli kökenli adalılarız.
Hı hı.
Oradan papazlığa gelmişler. Dedem 97 yaşında öldü. 17 yaşında gelmiş dedem papazlığa ve onlar da öyle gelmişler ama papazlıklı, yani Altınoluklu Refika'mız.
Hı hı. Hı hı.
Refika papazlıkta yaşamış bir genç kız. Türk.
Türk. Hı hı.
Papazlıklı, Altınoluklu. Şimdiki ismi Altınoluk.
Hı hı.
Refika o kadar güzel bir pembe kadınmış ki, pembe beyaz bir kadınmış, ay yüzlüymüş.
Ah.
Çoğu çevredeki köylerdeki insanlar Refika'ya aşıkmış. Niye? Refika o kadar adadan geldiği için serbestmiş ki mutlaka çok güzel giyinir, boncuklar takarmış gerdanına ve zeytin tarlalarında zeytin toplarken çok güzel Rumca ve Türkçe şarkılar söylermiş.
Hı. Hı hı.
Düğünlerde bizim bir adettir bu. Şimdilerde olmuyor ama eski adetlerimiz. Tefçiler olurdu, kadın tefçiler. Ayrıyetten mahalle aralarında kadınlar kendi aralarında böyle düğün yaparlardı. Ve arkalarında da erkekler o düğünde çıkıp ortada oynayan kadınları, kızları seçer ve sonra evlilik kararı teklif ederlerdi.
Teklif ederlerdi.
Refika'yı ortaya alır tefçiler ama Refika o kadar güzel oynarmış ki.
Salına salına.
Hem Rumca türküler yine hem Türkçe. Refika çıktığı zaman testiler kırılırmış.
Öylesine güzelmiş.
Öylesine güzelmiş. Sonra Refika'yı Güre'deki bir beyi oğlu görmüş, çok beğenmiş. Sonra bunlar görüşmeye başlamışlar Refika'yla.
Hı hı.
Babasına demiş, baba ben demiş Altınoluk'ta, Papazlık'ta bir Refika'yı gördüm, aşık oldum. Bana bunu al baba demiş. Ama baba da aşıkmış Refika'ya.
Aa!
Oğlana söyleyememiş.
<laughs>
Demiş ki oğlum demiş ben beyim, bize yakışmaz demiş. Demiş ki yandaki arkadaşına, ya benim oğlan bu Refika'yı istiyor ama demiş. Esas gönlüm ben aşık oldum Refika'ya demiş. Nasıl alırım demiş. Buna canım dayanmaz demiş. Sonra gel git o adam onun sırrını gitmiş oğlanına anlatmış. Oğlan dayanamamış, inanamamış babasının böyle bir şey yaptığını. Gelmiş baba demiş, sen Refika'yı niye istemiyorsun? Bana gerçeği söyle demiş. Sen yoksa demiş Refika'ya aşık mı oldun baba demiş. Baba da gerçeği söylemiş. Oğlum demiş ben de seviyorum Refika'yı. Refika'nın ellerine aşıkım. Pamuk kadın, ay kadın demiş. Yani ben onu evime nasıl getireyim oğlum demiş. Oğlan dayanamamış, duvarda asılan av tüfeğini alıp babasını vurmuş.
Baba ölmüş. O arada da tabii ki oğlanı almışlar, hapise koymuşlar.
Tüylerin diken diken oldu.
Refika bunu duyar ya, her gün ağlamış, yemekten içmekten kesilmiş. Babası zaten Adatepe'den de bir zengin Refika'yı istiyormuş. Ama zenginin oğlu Adatepe'den biraz safça çocukmuş.
Hmm.
Refika da tabii ki onda gönlü olduğu için hiçbir zaman evet demiyormuş ona. Fakat Refika babasına karşı gelememiş. Adatepe'ye gelin gitmiş. Gelin gidince oğlan bunu duyuyor, mapusta kendini asıyor. Ben Refika benden olmadıktan sonra ben Refika'mın aşkına dayanamam diyor, asıyor kendini.
Aa,
Böyle bir aşk hikayesi, acı bir aşk hikayesi. Sonra gel git derken tabii Altınoluk'ta da Rum karakolu var, Küçükkuyu'da da Rum karakolu ama Türk karakolları da var. Çeteler böyle zaman zaman köylere inermiş işte, hem yiyecek alırmış. Ama çetenin reisi de bir duymuş ki işte bir yerde yine düğün var, Refika çıkacak, hem şarkı söyleyecek hem de oyun yapacak. Gidin demiş, Refika'yı kaldırın demiş, dağa getirin. Gelmişler çeteler Refika'yı düğün şeyinden oynarken sürükleye sürükleye dağa kaldırmışlar. 2 gün 3 gün dayanamamış kayınpederi. Ben buna dayanamam demiş. Gitmiş Rum karakoluna şikayet etmiş çeteler. Gidin demiş, alın gelin Refika gelin, her şeye rağmen ben gelinimi istiyorum demiş. Ama gitmiş Rum subay almış gelmiş onu ama o da aşık olmuş. Başlamış Refika'nın orada da şarkılar söylemeye.
ne kadınmış ya.
Öyle bir şeyi varmış ki ay kadının.
<laughs>
Demiş ki ben bundan sonra demiş subaylığımı yakıyorum. Sakız Adası'na kaçıracağım seni demiş. Almış subay bunu, Rum subayı Sakız Adası'na kaçırmış. Ama Refika'nın içi memleket aşkıyla dolu. Demiş ki ben gideceğim demiş, göreceğim köyümü. Papazlığa gideceğim, Adatepe'ye gideceğim, Küçükkuyu'ya gideceğim. Gelmiş, köydeki akrabalarını bulmuş, komşularını bulmuş falan. Artık geri dönecek. Tam karşı evlendiği Adatepe'de karşı komşusunun adam da, komşusu da buna aşıkmış. Tekrar Refika'yı görünce aşkı depreşmiş. Refika dönüyor Sakız Adası'na ama adam hastalık yatağa düşüyor. Refika da Refika. Oğlu var Küçükkuyu'da, oğluna rica ediyor. Oğlum diyor, Refika'nın bir entarisinin parçasını mı getirirsin bana? Fotoğrafını mı getirirsin? Allah öyle canımı alsın diyor. Anası da diyor ki ben kocamı çok sevdim diyor. Git oğlum diyor, Sakız Adası'ndan bul gel diyor. Neyini bulursan Refika'nın diyor. Gidiyor oğlu Sakız Adası'nda buluyor fotoğrafını getiriyor. Köydeki yaşlılara soruyor. Refika bu mudur diye, evet diyor. Sonra babacığına getiriyor. Babası görüyor Refika'yı. Annesi de çok mutlu oluyor. Ve orada canını veriyor. Böyle bir Refika'mızın aşk hikayesi var.
Ay.
Dedeciğimden duyduğum hikaye bu. Ben de sizlere aktarıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Edremit'imize.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Adatepe yolunda aman Refikam, altın saat kolunda Ay gibi doğdun karşıma, sürmeli gözlü Refikam, Miralay kızı mısın? Ay gibi doğdun Refikam, ay gibi doğdun karşıma, sürmeli gözlü Refikam, Miralay kızı mısın? Refika'yı tanımadan sen de sevdin galiba anne.
Çünkü dedem de aşıktı ki o kadar güzel gözü yaşlı anlatırdı ki, içten anlatırdı ki Refika'yı. Herhalde dedem de aşıktı Refika'ya.
Dedeyi tanıyor muydu Refika'yı?
Onu bilemeyeceğim artık ama tabii aynı köyden olduğu için bir de aynı şeye de gelmişler.
O yıllarda tanışıyorlar.
Mübadele'de o yıllarda tabii.
Ya demek ki dede de aşık.
Dede de ellerine aşıktı.
Öyle mi?
Tabii Rumca söylerdi, Türkçe söylerdi.
Ay.
Ada tepe yolunda aman da Refikam, altın saç kolunda. Ay gibi doğdun karşıma, sürmeli gözlü bir alay kızır mısın?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tombalacık Halimem kar başına gel. Ben gidiyorum Ege'ye, düş peşime gel. Tombalacık Halimem kar başına gel. Ben gidiyorum Ege'ye, düş peşime gel. Bravo kızlar, bravo. Mandalina bahçesine geldim. Geldim ama kaynanam sevecek beni galiba kızlar.
Evet, evet, çok sevecek.
Sofranın başına denk geldim. Kızların öğlen yemeği vakti. Dolmalar var, zeytin var, domates var, patates var, kahvaltılık, reçel, salata. Menü zengin. Senin adın ne aşkım?
İsmim Hanife.
Herkes kendi kovasını dolduruyor.
Evet, evet, evet.
Ortaya serip yiyorsunuz.
Hep birlikte yiyoruz.
Harika. Akşam evdesiniz.
Akşam evdeyiz.
Peki buradaki kızların hepsi akraba mı, tanıdık mı?
Arkadaş, Arkadaş çevremiz.
Herkes Edremitli mi?
Yok, Edremitli değiliz biz. Bayramiş'teyiz.
Bayramiş mi?
Hepimiz Evet, hepimiz Bayramiş'teyiz. Biz Bayramiş'ten buraya geliyoruz meyve toplamaya.
Aa, niye?
Ama bu mandaline çok heves ettik.
He?
Elma topluyorduk. Mandalin yok.
E?
Merak ettik. Biz de bu tarafa gelmek istedik. Patronumuz da sağ olsun bizi getirdi.
Aileniz, çoluk çocuk
Çoluk çocuk var ama onlar evde. Akşama gidiyoruz eve.
diyorsunuz.
Sabah 6.30'da çıkıyoruz. Akşam saat 4.30'da bırakıyoruz.
Kız bu kadar yol çekilir mi mandalina hevesine?
Vallahi çekiyoruz ama çok hevesli. Hiç toplamamıştık. Çok hoşumuza gitti.
Ay.
<laughs> Evet.
Yani sizler için çalışmak önemli de ne topladığınızın bir önemi var mı ki ya? Ha elma, ha armut, ha mandalina, ne fark eder?
Ama bu daha çok zevkli bir şey yani. Hiç toplamamıştık mandalin.
Neyi zevkli, aynı şey işte, ağaçtan koparıyorsun.
Aynı da ne bileyim çok merak ettik biz bunu. O yüzden gelmek istedik.
Ha. Yemesi güzel, seviyorsunuz. Kokusu değil mi?
Kokusu güzel, yemesi güzel, toplaması zevkli.
Vallahi bunu da ilk defa duyuyorum.
Evet.
Ege'nin hanımları çalışkan olur. Çalışmayı sever de hani böyle toplayacağı şeyi seçeceğini de ilk defa duydum.
Evet. Ama bir mandalin toplamadık, bir de hurma toplamadık. İnşallah bakayım patronumuzunu da alırsa onu da toplarız.
Orayı görmedim, şuraya da gidelim. Burayı görmedim, buraya da gidelime döndürmüşsünüz işi.
Evet, evet, aynen öyle.
Elma olmadı armut, armut olmadı mandalina, süper.
Aynen. Aynen öyle, evet.
Peki kızlar, buralarda zeytin toplamak önemli. Zeytin önemli.
Zeytin daha çok buralar.
Zeytin mi, mandalina mı?
Zeytin. Zeytin niye? Yağını da kışın tüketiyoruz. Mandalin gelip geçici mesela.
Kız sen topladığın işe baksana, zeytinleri eve mi götüreceksin?
Ama zeytin. Ama zeytin eve götürmeyeceğiz ama zeytin de yağı var şekerim.
Zeytin mi daha çok yoruyor, mandalina mı daha çok yoruyor? Sen ona bakman lazım.
Zeytin yorucu.
E ya işte sen zeytinlik sahibi misin?
Mandalin çok zevkli.
Sana ne zeytinlerden?
Ama yağını da kışın yiyoruz ya ama işte.
E sen satın alıp yiyorsun, sana bedava veriyorlar mı?
Evet, evet, bedava vermiyorlar. Topluyoruz kendimiz. Öyle parasını veriyoruz, alıyoruz, yiyoruz yani.
Tamam işte, sen sana kolay işe baksana hayatım.
Evet ya. Ama mandalin daha zevkli.
Değil mi yani?
Evet, aynen.
<laughs> Vazgeçtin zeytinden. <laughs>
Vazgeçtim zeytinden.
Ay hanımlar ya valla. Yani bu kadar saf, iyi niyetli insanlar olabilir mi ya? Gerçekten Anadolu'nun insanları bambaşka. Kızlar geziyorum, geziyorum, sizlere doyamıyorum.
Dedim ki bize de gelse, bize de gelse dedik.
Vallahi. Ya.
Telefonlarımızda görüyoruz seni gezerken Muratlara gelmiş dediler.
Ya canım.
Ay bize de gelse dedik ama gelmez diye düşündük. Bu sabah da patronumuz dedi ki gelecek. Biz de sevindik yani sizi gördük ya.
Ya canım bir tanem. Bir tanem.
<laughs> Evet.
İşte bu kadınlar böyle kıymetli kadınlar gerçekten. Mandalina'nın onu yorup yormadığını değil de zeytinin daha faydalı olduğunu düşündüğü için zeytin daha önemli dedi ya. Vallahi bravo, alkışlıyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Anadolu'nun önemli kadınları gerçekten.
Bizim için iş önemli değil.
Yalnız açık havada şanslısınız.
Biz çok şanslıyız.
Hani burada kavurmalar olsa bu kadar lezzetli olmaz değil mi?
Olmaz.
Vallahi oh toplanmışsınız.
Evet.
Patronu çekip çekip çeviriyorsunuzdur yemekte şimdi.
Evet.
Dedikodu anlatıyorsunuz da
Aynen,
Anlatıyor.
anlatıyorsunuz.
aynen öyle.
Neyini söylüyorsunuz? Söyleyin kız, fırsat bu fırsat. Patronun neyini konuşuyorsunuz?
İyiliğini konuşuyoruz. İyidir yani. Hiç eli boş.
Hadi canım vardır.
Ha yok yok hiç bir yanlışını görmedik. Çok iyi. Hiç eli de boş gelmez.
Hı.
Mesela şehire insin. Şehirden illa bir çikolata alır. Getirir bize, hepimize dağıtır.
Hı.
Biz de onunla mutlu oluruz yani.
Ya canım benim.
Evet.
Peki hiç öyle şey yok mu ya? Hoşunuza gitmeyen bir huyu yok mu bu adamın?
Hayır, o bizim işimize karışmaz.
O bize hiç karışmaz.
Karışmaz işimize.
Bizi tarlaya koyduk.
Hani yarım saat önden çıkmak istesen izin vermemezlik yapmaz mı?
Yok yok yok. Yok yok yok. Hayır, sabah saat 9'da işe başlıyoruz. Akşam saat 4.30'da işten çıkıyoruz.
Oh.
Yani hiç oldu mu olmadı mı hiç öyle bir problem yaşamayız yani.
Oh, bu oğlan kim?
Oğlan da arkadaşımın oğlu, çavuşumuzun oğlu.
Ha sen çavuş musun?
O çavuş, evet.
Hmm. Gel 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 çavuş, sen anlatırsın bunları.
Çavuşumuzun oğlu.
Bu havadisler sende var oğlum, gel. Ortalığı toza verdin, gel. Gel oğluşum, adın ne?
Musa
Musa, bu patron da hiç çekilmez oğlum ya, değil mi?
çekilir. İyi davranıyor bana. Bir şey istediğimde falan alıyor. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bugün ne kadar iş yaptın mesela? Kaç kova çektin? Öyle konuşuyoruz.
Sen de çalışıyor musun?
Hı hı.
Sana da para veriyorlar mı?
Hı hı.
Ne kadar veriyorlar?
250 lira.
Tek başına.
Evet.
Tabii.
Şimdi bu oğlan günlük 200 lira mı kazanıyor? Allah'ım! 7500 lira aylığın mı var senin?
Evet.
Ne yapıyorsun parayı?
Ne yapıyorum? Duruyor evde.
Okula gitmiyor musun sen?
Gidiyorum.
Tatil.
Tatildeyiz. Merak ettim. 2 gün geldim. Bir dün geldim, bir de bugün geldim.
Bir daha gelecek misin?
Bilmem ki. Toplaması çok zevkli. Ağaçlara tırmanmasını da zaten çok seviyorum.
Ya.
Ağaçlara tırmanıp tırmanıp topluyorum.
Annen sana paraları veriyor mu yoksa kendi mi alıyor?
Veriyor. Benim oluyor paralar.
Ne yapıyorsun paraları?
Ne yapıyorum? Bir şeyler alıyorum, yiyorum. Öyle duruyor evde. Lazım olur diye mesela bir gelenek görenek olduğunda falan bir şeyler alırım kendime. Benden para almıyorlar.
Aferin. Heh, bu çok güzel bir şey. <laughs> Ama olsun, evde ihtiyaç olunca ver, tamam mı?
Tamam.
Hep baba para ver, anne para ver olmaz. Paran varsa sen de vereceksin, paylaşımcı olacaksın.
Ama telefonunu kırmış.
Doğru.
Telefonunu yaptırmak için çalışması gerek. Evet, ondan
Ha, komşudan al haberi.
Aslında
geliyoruz.
Senin yaşın kaç?
babamın
Ne bu telefonmuş ya?
ben 11
11 yaşında çocuğun elinde telefon mu olur ya? Senin ders çalışman gerekiyor oluşum.
oluyor. Derste çalışıyorum ben evde.
Hayır, ben bu telefona karşıyım. Vermeyin o telefonu eline. Ne yiyeceksin şimdi?
Her şeyden yerim ben.
Şu mandalinayı madem çok merak ettin. Bir soy bakalım mandalina nasıl soyulur? Heh.
Mandalina bu alttan böyle soyulur.
Oh ne güzel koktu be. C vitamini deposu değil mi?
Hı hı.
Kışın yiyin, hastalanmayın. Oh yarasın oğlum ah. Günde kaç tane yiyorsun?
Onu geçmiyor benim burada yedim.
10 mu?
Maşallah ya. Bir insan 10 tane mandalina yer mi? <laughs> Onu geçmiyor. 11 olunca kızarlar mı?
Yok, kızmıyorlar ama ben yemiyorum, 11 olmuyor yani.
Ha, 11 olmuyor. Saydın onu yani. Neredeyse 2 kilo <laughs> mandalina yiyorsun. <laughs>
10 tanesi 2 kilo gelmiyor ki.
Hadi bir tane de bana ver bari. Mola süremiz kaç dakika kızlar? Yarım saat geçti. Aa, patron bugün jest yaptı. Bak 2 saate çıkarmış molaya. Benim çenem durmaz. Siz yemeğinizi yiyin kızlar. Hadi birlikte yiyelim. Gözüne en güzel hangisi geldi?
Gözüme salça.
Salça mı?
Evet.
<laughs> Ege çocuğu yani. <laughs> Ekmeği sürüp sürüp yiyeceğiz ha.
Hı hı.
Benim gözüme de patates güzel geldi. Bir de yeşil zeytin. Hadi yiyelim kızlar. Davetsiz misafirim ama hakkınızı helal edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.